Şöyle bir kek yapacağım arkadaşlar. Buradan hemen atayım. Şöyle büyük su bardağıyla bir bardak şeker ekledim. Ve bunu çırpacağım arkadaşlar güzel. Önce şöyle bir karıştırayım. Böyle şeyle öbür kesici aletle unuttum. Mikseri unuttum. O için temizledim. Elim çattı gibi parmağımı parçaladı. Bazen unutuyorum. Ben bunu güzel bir çırpayım. Şöyle bir cimdik de tuz attım içine ki daha güzel beyazlasın diye. Yumurtayı çırparken kokmasın diye önce bir tane vanilyayı yumurtaya ekledim. Arkadaşlar şöyle ben çay bardağıyla o oda sıcaklığında bir bardak da su ekledim içine. Onu çırpıyorum şimdi. Bir bardak, klasik bardakla bir bardak süt ekledim. Sonra çay bardağıyla bir bardak da yağ. Şöyle yine büyük bardağımla bir bardak un ekliyorum. Şöyle arkadaşlar. Biliyorum ki o unun az gelecek. Şimdi fazla yapacağım çünkü. Şöyle bir bardak yine klasik bardakla doldurdum. Un attım. Fazla yapıyorum ki. Şimdi biraz bunu fazla yapıyorum. Aa, neleri unuttum biliyor musun? Kabartma tozuyla şey unuttum. Ah, 2 dakika. Arkadaşlar şöyle azıcık da un ekleyeceğim içine. Bir tane yine vanilya ekliyorum.
2 tane de kabartma tozu ekliyorum. Ben genelde 2 tane ekliyorum. Çok böyle söndürmek de istemiyorum ki güzel kabarsın diye. Çok güzel oldu. Hemen. Yine başladı benim oğlum ne oluyor diye. Ne yapmış hemen? Pek yaramaz. Pek pek öyle mi öyle değil. Var ya öyle mi öyle değil. Çok yaramaz. Yani fırçamı niye koydum burada? Oğlum sen hiç rahat duramaz mısın? Hı?
Bebe.
Bebeği nerede bulacağım ben şimdi sana?
Bebe yiyor.
Hı?
Ebe.
Ebe mi?
Bebe.
Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç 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 kaç. Şunu atalım mı hemen açalım fırını.
Bebe yiyor.
Nerede bebe?
Burada. Aç.
Ay, tamam açacağım. Hemen açacağım oğlum hadi. Tamam açacağım şimdi. Kenarına bas açılır o zaten. Çok da güzel olacak bu sefer var ya arkadaşlar. Hemen fırınım 100, 230 açılmış. 190 açtım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma. Evet, pişsin, pişince hemen görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle kekim çok güzel oldu. Bir ara ben ısıtmak için az açmıştım. O arada unutmuşum. Sonra tekrar açtım ama şöyle biraz. Ben pudra şeker daha seviyorum üzerine. Çok güzel oluyor. Böyle biraz pudra şeker ekleyeyim de. Bu arada misafirlerim var. Dünürüm geldi. Biraz sıcak ama mecbur şimdi orta yere koyacağım ya. Şöyle bir keseyim bakalım.
Anne ne yapıyor?
Kek kesiyorum aşkım, sen ne yapıyorsun?
Anne kek kesiyor.
Evet aşkım.
Kek.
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 Arkadaşlar çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı, beğeni yapmayı, altını bir yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.